Değerli dostlar merhaba. 25 Şubat 2024 günlerden pazar. Konya Ilgın'daki ceviz bahçemizdeyiz. Bu yıl bahçemize geldik. Cevizlerimiz kurumuş mu, kurumamış mı, ne olmuş, ne halde, ne yolda bir bakalım dedik. Geçen yıl son videolarımda hatırlarsanız bir deneme yapmıştık. Bazısına uç kesimi yapmıştık, bazısına uç kesimi yapmamıştık. Bu en son sıradaki ağacımız uç kesimi yapmamıştık. Muhtemelen de kuruyacak demiştik. Bu şekilde hala kurumamış, yeşilliği devam ediyor dostlar. Şu şekilde sürgünleri de patlamaya başlamış. Yani patlamış, şişirmiş. Herhangi bir kuruma olmamış. Bu yan taraftaki zaten açık fidanımızdı. Bu da geçen yıl diktiklerimizdendi. Bunda da herhangi bir kuruma olmamış. Muhtemelen bizim ilk yıl diktiğimiz cevizler Chandler değilmiş dostlar. Bunlar gayet güzel yılı atlattı. Bunlar yabanilerimiz. Bunlarla ilgili bu yıl şöyle bir karar aldık. 150 kadarını sökeceğiz. Yerine tekrar biz ilk fidanlarımızı başka bir adamdan almıştık. Olmamıştı. Geçen yıl Cevizci Erdem Fidancılık'tan, Levent Erdem'den 30 tane denemek için fidan almıştık. Onları diktik. Birkaç tanesi kurumuştu ilk diktiğimizde ama fidanın suçu yoktu. Biz düzgün dikemedik. Geriye kalan 28 kadarı tuttu. Bunlardan da bir tanesi tuttuktan sonra kurudu. Diğerleri büyüdü. Yine biz de orada biz hatalıydık. Yani fidanlar kötü değildi. 27 tanesi de tuttu. Büyüdü. Bazısı çok büyüdü. Bazısı az büyüdü. Ama kışı geçirmişler. Bu 3 yıl önce diktiğimiz fidandı. Bu da kurumamış bu sene. Kuruyup büyüyüp büyüyüp kuruyordu. Bu da bu şekilde büyüyüp büyüyüp kuruyordu. Bu da kurumamış. Ama diğerlerini sökeceğiz. Yani 150 tane fidan dikmeye karar verdik. Ben şöyle uç kesimi yaptıklarımızdan da size göstereyim. Onlar ne hale gelmiş. Ne olmuş. Bahçemiz, otlar kurumuş. Şuralarda olması lazımdı. Uç kesimi yapıp yapmadıklarımız. Nerede vardı? Başında Chandler olan. Evet, şu Chandler'ımız dostlar. Bunun yanından geçmiştik ama bu yapraklarını dökmemiş şu şekilde. Yaprağı üstünde kalmış. Bunun şurasında bakın şöyle bir hafif bir yanma oluşmuş. Ama buraları yeşil. Buraların herhangi bir sorun yok dostlar. Gayet güzel pişkinleşmiş. Bu tarafta uç kesimi yaptığımız yok.
Şu şekilde bahçemizi göstererek, sıraları göstererek size. Evet, bunu da kuruma ihtimali var demiştik. Kurumamış ama bunda da şu şekilde simsiyah görüyorsunuz. Yanmış şuraya kadar, aşağısı iyi. Bunu bir makasla düzeltip budama zamanı. Bunlar yabanilerimizdi. Bunlar da hiçbir şey yok. Bu fidanımıza uç kesimi yapmıştık. Şu şekilde. Chetner'dı. Bu da kurtarmış. Gayet güzel. Bunlar Chetner değildi. Şurada yine bir tanesine uç kesimi yapmıştık dostlar. Bu da gayet güzel kurtarmış. Herhangi bir donma yok. Bunlar hep yabanilerimiz. Bu yabani mesela dökmemiş, kurumuş. Bunun cinsi daha farklıymış. Böyle size arada örnekler gösteriyorum ki. Ama diğer yabaniler sapasağlam duruyor. Bu da Chetner'dı dostlar. Bunun da ucunu kesmemiştik. Bunda daha uç kısmında bir küçük bir kuruma var gibi ama aşağılar yeşil. Yani şöyle elimi sürdüğüm zaman yeşilliği hissediyorum. Şunu da ben bunu ilk diktikten sonra arkadaşlar buna damlama koymayı unutmuşum. Bu yağmurlarla biraz büyümüş. Daha sonra ben bunu fark ettim otu temizleyince. Bunu da hiç ellememiştim. Bakın uç kesimi yapmayınca yapraklar bile kurumadan dökülmüş. Bu şekilde kalmış üstünde yapraklar. Ama sapasağlam duruyor. Yani ben Cevizci Erdem Fidancılık, Levent Erdem Bey'e çok çok teşekkür ederim. Gerçekten doğru fidan, doğru adamdan doğru fidan alırsanız bahçe oluyormuş. Yani biz 3 yıl boşuna, yani çok ünlü bir arkadaştan aldık. Yani milletin sattığını 3 katı fiyata sattı bize. Ama işte sonuç bu. Bu da kırılmıştı arkadaşlar. Bunun da böyle yemyeşildi. O yemyeşil kısımları bakın. Şu şekilde uç kısımları kararmış, yanma olmuş. Ama aşağıları iyi. Ya ama bunun yanacağı belliydi. Uç kesimi hiç yapmamıştık ve yemyeşildi. Bakın yemyeşil bırakırsanız da böyle olabiliyor. Bu da eski fidanlarımızdandı. Kurtardı demiştik. Evet, kurtarmış. Bakın yemyeşil duruyor. Bunlar yabaniler zaten.
Bunlar yabanilerimiz. Şu şekilde bahçemizin genel durumu da. Yine burada bir tane uç kesimi yaptığımız var arkadaşlar. Bakın. Uç kesimi yapınca herhangi bir yanma, kuruma, bakın şurada çok az böyle bir kestiğimiz yerde çok minnak bir kuruma var. Onu da şuradan vurduğumuz an tekrar sürecek. Tabi oradan o kadar yüksekten değil de daha alçaktan vuracağız onları. Mesela burada bir tane uç kesimi yapmıştık dostlar. Hatta bunu hatırlar mısınız? Videoda elimle koparmıştım. Bunu muhakkak kuruyacak demiştim. Bakın şuraya kadar da kurumuş mu? Şuradası. Şuradan aşağı sağlam, şuradan yukarısı kurumuş dostlar. Ama bakın burada herhangi bir yanma yok. Şöyle etrafını dönüyorum. Hatta bakın bunlar sürmeye, patlamaya bile başlamış. Şöyle elimle kapatacak olursam. Yani bunlar şişmiş, artık patlayacak. Yani uç kesimi yaptıklarımız da vardı, yapmadıklarımız da vardı. Çok çok yeşil olanlar yanmış dostlar. Ama çok az yanmalar olmuş. Mesela şurada bir tane kesmiştik. Muhakkak muhakkak bu donacak demiştik kesmezsek. Ve şu anda bakın. Burası komple pişkinleşmiş. Burada gözler şişmeye başlamış. Yani sapasağlam duruyor inşallah. Bunlar baharda patlayacaklar. Yine başka şöyle göstermeye çalışacağım. Bu yıl yine 150 tane dikeceğiz inşallah. 150 tane dikince. Bu da Chetner'dı dostlar. Bu hatta Yongalı göz aşısıymış. Pardon, Yongalı değil. İngiliz dilcikli aşıymış. Ama şuralarında ufak bir yanma olmuş. Ama bu tarafları iyi. Bunlar yabanilerimiz. Bu da Chetner'larımızdan dostlar. Buna da uç kesmesi yapmışız. Ve kışı geçirmiş. Bu yabaniydi zaten. O yabaniydi. Şöyle bakıyorum. Uç kesimi yapıp yapmadıklarımıza. Hangisi Chetner, hangisi değil.
Şöyle sizlere de göstererek. Şu da Chandler'mış dostlar. Bu tabii çok zayıf kalmış ama şu şekilde bakar mısınız? Herhangi bir donma yok. Kuruma yok. İnşallah Mart soğuklarını atlatırsa sorunsuz bir şekilde bu yıl Chandler'larımız yan dal yapmaya başlayacak. Bu arada bunları biz traktörle bağlayıp sökmeyi düşünüyoruz ama daha iyi bir fikri olan varsa fikirlerinizi almak isterim dostlar. Bu da dostlar Chandler'dı. Bu da uzayıp kurumuştu filan. Bu sene şu şekilde gayet iyi duruyor. Uç kısmı bile hala yeşil. Uç kesmesi yapmadık. Buna da yapmamıştık uç kesmesi. Bunda da bu da çok iyi durumda. Herhangi bir kuruma yok dostlar. Şu zaten Chandler'ımızı taşlandırdığımız gayet iyi durumda. Pişkinleşti. Şurada bir tane Mart'ta yine Levent Bey'in diktiğimiz fidanlarından vardı. Şu fidanımız dostlar 2 metrelere geldi. Şöyle yanına geldiğinde 1.85-1.90'lara gelmiş. Gayet güzel kışı atlattı. Ama daha önceki fidanlarımız kışı atlatamamıştı. Hatta dikildikleri yılki kışı bile atlatamamışlardı. Şu anda Levent Bey'den aldığımız fidanlar gayet güzel. Yine burada geçen yıl biraz soğuk yemişti. Şu kısmı yanmıştı. Biz bunu şu kısmı yanmıştı. Biz bunu tekrar taşlandırmıştık. Daha doğrusu tek dala bırakmıştık. Bu şekilde gitmişti. O da kurumamış dostlar. Bu her yıl büyüyüp kuruyan ağaçlarımızdan da yine bunlar. Bu da bu yıl soğuk yememiş. Bakın şu kurumuştu. Bu kadardı. Şimdi bu gayet iyi duruyor. Don yememiş. Bu da yememiş dostlar. Durum böyle dostlar. Biz insan olarak elimizden geleni yaptık. Gerisi Allah'tan. Size bir tane de söktüğüm fidanı göstereyim. Yani sökene kadar canım çıktı ama. Neredeydi? Nereye attık o söktüğümüz fidanı? Evet. Dostlar şu şekilde. Kökü. Hemen tabi bunları kürekle kese kese çıkarttım. Yani Şuradaydı. Bunu söktük. Şu yandakini sökemedim. Artık kürek eğildi. Yani güzel kök yapmışlar ama bir türlü boy yapmadılar maalesef. Durum böyle dostlar. Hepimize 2024 yılı hayırlı uğurlu olsun. Allah bol bereketli bir yıl versin. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.